Merhaba sevgili Oğlak Burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sizler için neler söyleyecek. Sevgili Oğlaklar, bir tedirgin bekleyişiniz var. İçinizde bir korku var. Kondurmuyorsunuz, düşünmek istemiyorsunuz ama bu yüzden biraz kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Hayırdır inşallah. Yaptığınız işlerde başarılarınız gündeme gelecek. Her ne işle uğraşıyorsanız bunun haklı başarısını, haklı kazancınızı alabileceğiniz bir hafta. Kalp kırgınlıkları olanlar, ayrılık yaşamış olanlar, ihanete uğramış olanlar bu hafta iç dünyasıyla yüzleşebilir. Artık kiminle görüşüp kiminle görüşmeyeceğinin kararını alabilirler. Bolluk bereket var. Cömertliğin üzerinde sadakanı ver, merhametinle dikkatler üzerinde. Bazı oğlak bayanları sanki dört duvar arasına kıstırılmış gibi hissediyorsun sen kendini. Sanki böyle elin kolun açılmıyor. Hep böyle başkalarının yüzünden kendini kapatmış gibisin. Lütfen canlan ve kendine gel diyeceğim. Evet, bir başarı öyküsü var. Basamaklar ağır ağır çıkılıyor. Bazılarınız, bazı oğlaklar küsmüş birilerine. Bu yakın çevresinden birisi olabilir, sevdiği olabilir, iş yerinden arkadaş olabilir. Küsmüş birilerine ve böyle kendi iç dünyasında kendince yaşamaya çalışıyor. Ne yaparsan yap sanki böyle o başarıda kendi etrafındaki insanlar, arkadaşların, dostların, onları da düşünüyorsun. Onlar için de bir şeyler yapmayı düşünüyorsun. İnşallah olur. Evet, nazar, büyü etkisi olabilir. Kendin uğraşıyorsan böyle şeylerden uzak durmanı öneriyorum. Sana yapılmış bir şey varsa bunu hissediyorsan dediğim gibi ne yapıyorsun? Dua ediyorsun, Ayetel Kürsi okuyorsun, Felak Nas okuyorsun, Allah'a sığınıyorsun. Evet, gidip gitmeme konusunda tedirgin. Belki yurt dışına gitmek istiyorsun, zamanını bekliyorsun. Bir tarafın git diyor, bir tarafın gitme diyor. Ama her neyse aldığın kararın arkasında dur. Çünkü önün açık, yolun açık, bolluk, bereket, maddi manevi zenginlik, huzur seninle. Kutlamalar yapacağınız bir hafta bu hafta. Sevdiğiniz insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Kazancınızın yükseleceği ve artık sıkıntıda olduğunuz konuların dengeye oturacağı bir hafta. Bağırsak enfeksiyonları, böbrek ağrıları biraz sizi zorlayabilir. Bir de uykusuzluktan kaynaklanan enerji düşüklüğü sevgili Bu oğlak burçları. Bir mahkeme, bir dava gündeme gelebilir. Unutulmuş bir ödenek varsa bununla ilgili bir şey gündeme gelebilir. Biraz karışıklık var sanki ama inşallah halledersiniz. Nasıl ki işleyen demir ışıldarsa siz de çalıştıkça kazanacaksınız. Bir erkek çocuğu haberiniz var. Belki bir erkek çocuğunun işte sünneti, düğünü veya başka bir şeyi, bununla ilgili bir davetiniz olabilir. Ortaklık düşünüyorsanız, ortak iş yapıyorsanız bir kar paylaşım durumu söz konusu. Bazı oğlaklarımızda depresyon sarmış, yapmayın, etmeyin. Mantıklı düşünün, hiç kimse için üzülmeyin, değmez arkadaşlar. Değmez. Allah'a emanet olun, Allah'a sığının, gerisi boş. Hayırlı haftalar diliyorum sizlere. Sevgili kovalar, güçlü bir insandan bir destek geliyor. Bir mahkemeniz, bir davanız varsa bu konunun uzmanı bir insanın da desteğiyle bu işin üstesinden geleceksiniz. Kendi içinizde yaşanmışlıklarınız, size yaşatılanlar her neyse bunları ayrıştırma haftası sanki. Hayatınıza bir düzen kurmaya çalışıyorsunuz. Belki biraz sıkıntı, belki biraz maddi sıkıntı içindesiniz ama yakın çevrenizdeki insanların desteğiyle 4-5 kapıdan size gelecek bir kısmet sıkıntınızın giderilmesine sebep verecek. Bazı o kovalar böyle bir sallantıda, hani böyle olursa olur, olmazsa olmaz dersin ya. İşte zamana bırakmışsın sanki bazı şeyleri ama çalışmadan da olmuyor. Parasal bir mutluluk, göz aydınlığı var. Sevgili kova bayanları, biraz huzursuzluk, biraz hüzün sarmış sizi ama kısa zamanda toparlanıyorsunuz. Yeni bir eve geçebilirsiniz, yeni bir işe girebilirsiniz. Her şey sizinle sevgili kovalar. Sürprizler var, sürpriz gelişmeler var. Çok güçlü bir adam, çok güçlü bir adamla karşılaşabilirsiniz. Gerçekten bu adamın size bir konuda büyük bir desteği olabilir. Konuşmasıyla, hareketleriyle sizi mutlu edebilir. Tartışmalardan uzak durun, üzerinize geleceklerdir. Bazı konularda sizi eleştirebilecekler. İşte bir ayrılık varsa sizi suçlayacaklar. Bunları kafanızdan atın, kimseyi kale almayın. Zafer edasıyla çıktığınız yolda yürüyorsunuz. Yolunuz açık. Allah da güç versin. Bir davanın evet sonucunu kazanıyorsunuz. Bu arada yeni bir evliliğe adım atmış kova burçlarımız var. Allah mesut bahtiyar etsin. Bir evlilik, bir nişan gündeme gelebilir.
Romatizmal hastalıklar, eklem ağrıları bu hafta sizi zorlayabilir sevgili kovalar. Ama bolluk, bereket sizinle. Taşıyamayacağın yükü yüklenme. Herkese yetemezsin. Herkesin sorunuyla ilgilenemezsin. Onun için lütfen kendine de bak. Küllerinden doğacağın zamanlar geliyor. Biraz daha çaba sarf etmenizi öneriyorum. Sevgili canlarım, İnşallah hakkınızda her şeyin hayırlısı olur. Allah büyüktür. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sevgili balıklar. Evet. Erkek evladı olan bir balık burcuysanız evladınızın sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Belki bir rahatsızlığı var. Belki psikolojik bir sıkıntısı var. Bununla ilgili bir uğraş var. Bu arada bir evlilik söz konusu. Ani bir evlilik. Yuvası bozulmuş, bozulmakta olan evladınız da olabilir. Bunlarla ilgili biraz canınız sıkılmış olabilir ama çabuk toparlanacaksınız. Alamadığım param varsa, vaat edilmiş ama vadesinde ödenmemiş bir alacağım varsa işte bunun sevincini yaşıyorsun. Eline geçecek param var. Çok çalışıyorsun, çok fedakarsın ve sevgili balık burcu bayanları özellikle herkesin derdini sırtlanmışsın, kendi derdin nerede? Lütfen kendine biraz dikkat et, toparlan. Balık beyleri, öfkeniz anlık oluyor, işinizle ilgili bir yoğunluk var. Yeni bir ev, yeni bir yuva kurma yoluna çıktıysanız işte ev tuttum, dayadım, döşedim vesaire. Bununla ilgili biraz yoğunluk var. Biraz kafanız karışıyor, biraz stres yapıyorsunuz ama sakin olun. Her şeyin hayırlısı deyin. Bir yolculuk olabilir. Ani bir haber. Yakınındaki bir insanın, yakınından bir insan olabilir, arkadaşın olabilir. Allah muhafaza ama bir haber gelebilir, bir kaza, bir trafik kazası, başka bir şey. Ani bir yolculuk gündeme gelebilir, Allah korusun. Çok yorgun olanınız var. Bir de kendine sunulan kısmetlerden artık tiksinmiş, istemeyenler var. Yani ben artık dürüstlük istiyorum, ben artık huzur istiyorum, ben karmaşa istemiyorum deyip elinin tersiyle itenleriniz var. Karamsarlıktan çık, karamsarlık da olacak. Hamilelik söz konusu, bir bebek müjdesi var. Aile büyüklerinizden anneniz, işte teyzeniz, ablanız vesaire, kayınvalideniz varsa bir rahatsızlığından acil ameliyata alınma durumu söz konusu olabilir. Ayaklarıyla, beliyle alakalı Allah şifa versin. Sevgili balıklar, ayın ilk yarısından itibaren de küllerinizden doğacaksınız. Sanki güzel bir gelişme olacak size inşallah. Adaletin kılıcı çekiliyor.
Kadınsanız haklılığınız, erkekseniz haklılığınız ortaya çıkacak. Yani sizi üzmeye çalışanlar, sizi ağlatanlar, kimse size haksızlık yapıldığını düşünüyorsanız adaletin kılıcını çekiyorsunuz. Hakkınız ortaya çıkacak ve buna ağlayacaksınız. Sevinç ağlaması, sevinç gözyaşı yaşayacaksınız ve istediklerinizi elde ettiğinizi göreceksiniz. Seviliyorsunuz, sevdiğiniz insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Sürpriz bir gelişme olacak. Tartışmalardan uzak durun. Yaptığınız işle ilgili kıskanılıyor. Kıskanıldığınız için de size saldırmaya çalışan, lafla taciz etmeye çalışan insanlar olabilir. Hiç oralı olmayın. Dönün arkanızı diyeceğim. Evet, başarı ve mutluluk sizinle. Birazcık nazar etkiniz var. Dualarınızı okuyun. Birazcık böbrek ve bel ağrılarınız olabilir. Allah şifa versin inşallah. Hepsi geçer. Hadi bakalım hayırlısı canlarım. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki hafta bir ameliyata girmem olası. Biraz ağır bir ameliyat. Hani derli bazıları yazıyor ki hep hastasın, hep hastasın. Çocuklar, ben de hep iyi olmak isterim ama hastalık da Allah'tan, sağlık da. İşin doğrusu biraz tedirgin miyim? Tedirginim. Biraz korkuyor muyum? Evet, korkuyorum çünkü ben de bir insanım. Dualarınızı istiyorum. Onun için önümüzdeki hafta belki bakım yapamayacağım. Hani yorum yapamayacağım. Bir hafta, belki 15 gün. Şimdiden sizin anlayışınızı istiyorum. Dualarınızı istiyorum. Allah'ıma emanet olun. Her şey istediğiniz gibi gitsin. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyin. Onların mamasını, suyunu eksik bırakmayın. Hayvan sahiplenin ve kimse için de canınızı sıkmayın. İnanın her şey düzelir, her şey yoluna girer. Yeter ki siz iyi olun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Hayırlı bir hafta diliyorum.